Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte traş et beni oynuyoruz. Değişik oyunlar serimize geldi artık. Evet, nasıl oynandığına bakalım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Değişik oyunlar serisini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve istiyorsanız beğenebilirsiniz. Bir saniye, ışığı bir yakacağım. Tamam. Evet, nasıl oynanıyormuş bakalım. Böyle bir adam geliyormuş. Böyle bir tane şey diyormuş. Sonra biz de tıraşlıyormuşuz, kesiyormuşuz, fırçalıyormuşuz. Tamammış, tamam. İngilizce pek iyi değil. Speedy zamana karşı slide yapalım biz. Normal, zamansız. Bu arada video çekiyor mu? Evet, çekiyormuş. Nasıl? Allah'ım, sen nasıl bir tıraş istiyorsun ya? Allah'ım iyi. Ne kadar deliler geliyor bana. Noel Baba yapasım geldi. <laughs> Keselim keselim. Güzel yapmayacağım. Bana ne? Güzel yapmayacağım. Her yerini keseceğim. Git böyle. Mal. Mal. <laughs> Buradan keseyim. Şöyle buradan buna bak, özeneceğim, bak bu güzel istiyor. Buna zaten özenmeyecek bir şey yok. Şuradan keselim. Lan. Ne oluyor lan? Yukarıdan bir sesler geliyor. İnşaat mı yapıyorlar, anlamadım. Ay, kesmeyi unuttum, finishledim. Amca, sen nasıl bir tıraş şekli istiyorsun ya? Ha, ne oluyor lan? Allah'ım ya. Bura hep de deliler <laughs> bana geliyor ya. Al. Hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Gıcık kaptım. Hiçbirine yapasım yok. <laughs> Ağlıyor adam ya. Evet, çok güzel bir not. Ve aldım. Yaşasın. Video kaç dakika oldu? 2. Şöyle ortadan keselim.
Ay, kesmeyi tutturuyorum ya. Ama nasıl bir ses? İnşallah gelmiyordur. Tadilat mı yapıyorlar yukarıda, ne yapıyorlar ya? Şöyle. Bir de arkadaşlar Emir taşınıyormuş. Hiçbir fikrim yok neden taşındığını. Okulda sorarım. Ben de size bildiririm. Ve o kendisi de bildirebilir belki. Allah Allah Allah. Bir dakika, şöyle bakayım. Köpük. Nereye çıkar? Kes kes. Bence güzel oldu yani. Bak o bıyığı da kessen tam olacak. Evet, 80 verdi. Ama bak sana kel yakışmaz ha. Neyse. Berberde saç kesiyorum, böyle bir şey mi var ya? <laughs> Ne saçma oyun bu. Oo, şöyle yapalım. Bir de değişik oyunlar serimize başladık arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bir video çekesim geldi bugün. Bir de arkadaşlar Minecraft Survivor serisine başlamadan bitireceğim. Çünkü arkadaşlar ben Minecraft oynayınca, yani tek başıma oynayınca sıkılıyorum. O yüzden belki ileride çekebilirim. Hem de bilgisayar acayip kasıyor. Böyle sebepler var. Bir de o kadar uzun video çekemiyorum ben. Çünkü o şey Bandicam çakma demo. <laughs> Bakayım kaç dakika oldu? 5 dakika, tamam. Bu levelde bitirelim arkadaşlar. Videoyu bitiririm. Galiba yani. Bakayım. Bir de 23 Nisan'da video çekemedim. Zaten çekeceğim diye bir tane söz de vermedim. Şuradan keselim bakalım. Bir de belki arkadaşlar Happy Wheels'a başlarız. Bir bakarsınız Happy Wheels başlar. Görelim bakalım.
Şöyle keselim bakalım ya. Buna hiç yakışmıyor ki böyle şey. Niye istiyorsunuz siz? Burası deli mahallesi mi ya? Ne biçim mahalle buraya? Kaç dakika oldu? 6. Tamam. Sık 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 sıkalım. Sıkalım sıkalım sıkalım. Abicim sen ne istiyorsun ya? Efendim? Bir dakika arkadaşlar. Lütfen artık yüz ver. Yüz ver. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.